Bismillahirrahmanirrahim. Fihrist Risalesinde Mesnevi Nuriye'nin Fihrist kısmına geçmiştik ve mukaddemesinin 3 noktasını okumuş idik geçen dersimizde. 4. noktadan devam edelim bugün. Eski Said'in ilmi hikmet ve ilmi hakikatin, hakikat ve hikmet ilminin çok derin meselelerle meşgul olması ve büyük ulemalarla derin meseleler üzerinde münazarası ve medresenin yüksek derslerini gören eski talebelerinin fehimlerinin derecesine göre, o eski talebelerinin anlayışlarına göre, yüksek dersler gören anlayışlarının derecesine göre yazması ve eski Said'in de terakkiyat fikriye ve kalbiyesinde, fikri ve kalbi ilerlemesinde yalnız kendisi anlayacak bir surette gayet kısa cümlelerle ve gayet muhtasar bir ifadeyle uzun hakikatleri kısa kelimelerle işaretler nev'inde o mecmuayı yazdığı için o hakikatlerin bir kısmını en müdakkik, en dikkatli, en araştırmacı alimler de zorla anlayabilirler. Eğer tam izah olsaydı Risale-i Nur'un mühim bir vazifesini görecekti. Demek o fidanlık mesnevi Turuk-u Hafiye gibi, gizli yollar gibi enfüsi olup içe dönük, nefse dönük, dahili cihetinde çalışmış, kalp ve ruh içinde yol açmaya muvaffak olmuş. Bahçesi olan Risale-i Nur hem enfüsi hem ekseri cihetinde Turuk-u Cehriye gibi afaki olan, açıktan Allah'a giden yollar. Bir zikri hafi var, bir de zikri cehri var tarikatlarda. Hafi zikir, içeriden yapılan zikir. Cehri zikirde açıktan yapılan zikir. Sadece metot farklılığı var ama hedef Allah'a ulaşmak. Hem ekser cihetinde Turuk-u Cehriye gibi afaki olan Risale-i Nur ikisini de mezcetmiş. Hem enfüsi hem afaki olan harici daireye bakıp marifetullah'a, Allah'ı tanıma, bilme ilmine her yerde bir geniş yol açmış. Adeta Musa Aleyhisselam'ın asası gibi nereye vurmuş ise su çıkarmış. Hem Risale-i Nur, hukema ve ulemanın mesleğinde gitmeyip, filozofların ve alimlerin mesleğinde gitmeyip, Kur'an'ın bir icaz-ı manevisiyle, manevi mucizeliğiyle Kur'an'ın her şeyde bir pencere-i marifet açmış. Allah'a götüren, Allah'a gösteren bir pencere, bir marifet penceresi açmış. Ve bir senelik işi bir saatte görür gibi Kur'an'a mahsus bir sırrı anlamıştır ki, bu dehşetli zamanda hadsiz ehli inadın hücumlarına karşı mağlup olmayıp galebe etmiş.
Beşinci nokta, eski Said'in yeni Said'e inkılap etmesi zamanında. Malum üstadın hayatında dönemler var. Eski Said dönemi var, bir de yeni Said. Eski Said'den yeni Said'e geçiş zamanında yüzer ilimlerle alakadar binler hakikatler ayrı ayrı birer risaleye mevzu olacak kıymetteyken, yüzer ilimlerle ilgili binlerce hakikat ayrı ayrı birer risaleye, her bir için ayrı bir risale, bir kitap yazılacak kadar geniş ve derinken o konular, hakikatler, o Said telif ederken meselelerin başında ilem, ilem, ilemlerle, malum Mesnevi Nuriye'de ilem eyyühel aziz, ey aziz bil ki diye başlıyor o bölümler. Bu ilem bil demek. Bu ifadelerle, çağrılarla her bir hakikati ki bir risale olacak derecede ehemmiyetliyken, her bir ilem ile başlayan o paragraflar, bölümler, anekdotlar başlı başına birer risale, eser konusu olacak genişlikte ve ehemmiyette iken bazen bir sayfada birkaç satırda, bazen bir satırda zikrediyorlar. Bir satırda kitap dolusu hakikatler ifade ediliyor. Adeta her bir ilem bir risalenin şifresidir. Hem ilemler birbirine bakmayarak muhtelif ilimlerin ve hakikatlerin fihristeleri hükmünde yazıldığından o mecmuayı okuyanlar o noktaları nazara alıp itiraz etmesinler. Her biri muhtelif ilimlerin fihristi hükmünde yazıldığı için o eseri okuyanlar Mesnevi Nuriye'yi bu noktaları alıp, nazara alıp itiraz etmesinler. Her bir ilemle başlayan bölüm müstakil bir mevzuyu işliyor. İşte bu mühim mecmuanın, Mesnevi Nuriye'nin cümle-i mukaddematından olan bir ilemde, o mukaddemat cümlesinden olan başlangıç mesabesinde bir ilemde bu risale bazı ayat Kur'aniyenin şuhudi bir nevi tefsiridir. Kur'an ayetlerinin bizzat müşahede ederek tespit edilen bir nevi tefsiridir. Ve ondaki meseleler Kur'an-ı Hakîm'in bahçesinden koparılmış çiçeklerdir. Bu risalenin ibaresindeki icmal, kısalık ve icaz, gayet veciz ifadeler ve fehmindeki, anlaşılmasındaki zahiri müşkilat, görünürdeki zorluk sana tevahhuş vermesin. Seni bu eserden uzak tutmasın. Tekrar tekrar mütalaa et, tekrar tekrar oku. Ta ki lehü mülkü semavati vel ard, göklerin ve yerin mülkü Allah'a aittir. Birçok surede geçen bir ayet bu. Ve emsali tekrarat Kur'aniyenin sırrı sana açılsın.
Ey kari, ey okuyucu, bu mecmuadaki tevhidin bürhanları ve mazharları birbirine ihtiyaç bırakmıyor zannetme. Her biri başlı başına bir kuvvete sahip ve bir başkasına ihtiyacı yok zannetme. Çünkü ben her bir bürhana, her bir makam-ı mahsusta ihtiyaç hissettim. Her bir ilemdeki hakikatler, deliller kendi özel makamında, bağlamında ihtiyaç hissedilen şeyler. Harekat-ı cihadiyem, cihattaki, manevi cihattaki, o fikri cihattaki hareketim beni öyle bir mevkiye ilca ediyordu ki o mevkide o anda bir kapı açmaya mecbur kalıyordum. Üstadın kendi iç dünyasındaki bu hakikatleri keşfederken yaşadığı zorlu süreçler. O mevkide o anda bir kapı açmaya mecbur kalıyordum. O cihadın gereği beni buna mecbur ediyordu. Çünkü o dehşetli anda diğer açık kapılara dönmek müyesser olmuyordu. Daha önce de açık kapılardan geçerek gelmiş ama mücadele şiddetli bir şekilde devam ettiğinden onlara dönme imkanı olmuyordu. Yeni bir kapı açma ihtiyacı duyuyordum. Hem bir seyahat-ı acibede rast geldiğim nurlara delalet etmek için, fikri seyahat, bir rast geldiğim nurlara delalet etmek için değil, belki hatırlamak için işaretler koydum. Bazen büyük bir nura bir işaret koyuyordum. İlahir diye ne kadar güzel bir mukaddemeyi ve bir hulasayı bu mecmua adeta şifre gibi bir anahtarı karilerine, okuyucularına takdim ediyor. Said Nursi. Bu Mesnevi Arabi'deki risalelerin isimleri Reşahat, Katre, Hubab, Habbe şeklinde gidiyor. O eserdeki müstakil bölümler, her birinin ismi işte reşahat, reşhalar, sızıntılar, katre, damla, hubab, su üzerindeki hava kabarcığı, habbe, habbenin karşılığı da küçük tane, zerre şeklinde gidiyor. Eğer Katre Risalesi'nin ahirinde merhum Şeyh Saffet Efendi'nin yazdığı gibi her bir risaleye bir takriz yazılsaydı, bir takdim yazısı yazılsaydı, o merhumun Şeyh Saffet Efendi'nin bu bir katre değil bir bahırdır, bu bir damla değil bir denizdir dediği gibi biz de derdik, o bir lem'a değil bir şemstir, bir parıltı değil bir güneştir, o bir reşha değil bir bahrdır, bir sızıntı değil denizdir, o bir zehre değil bir cinandır, bir çiçek değil bir bahçedir, çiçeklerle dolu bir bahçedir, o bir hubab değil Su üzerindeki hava kabarcığı değil, bir ummandır, bir okyanustur. Evet, Mesnevi Nuriye işte bu vasıfları taşıyan son derece önemli bir eser. Risale-i Nur'un adeta özeti mahiyetinde bir cihetiyle bir eser. Bu mukaddimede okuduğumuz izahlar çerçevesinde bu esere muhatap olmak gerekiyor ve istifade etmek gerekiyor. Böylece mukaddime kısmını tamamlamış olduk. Devamını sonraki derslerde okumak duasıyla. El Fatiha.